Bugün Halil'le anlaştım ve bir arkadaşıma troll yapmaya karar verdik. Arkadaşımıza bir datapack indirdiğimizi söyledik ama datapack falan yok. Datapack'in olayı da şu: her dakika başı başımıza rastgele şeyler geliyor. Bu şekilde kandırarak onu trolleyeceğiz. Bence videoya bir an önce geçelim. Beyler, videoya hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Tövbe estağfirullah.
Öncelikle şimdi size ne olacağını anlatıyorum. Her bir dakikada başınıza doğal afet veya herhangi bir şeyler gelebilir. Ekstra olarak e, farkında olmadığınız halde yürüdüğünüz zaman karşınızda herhangi bir farklı bir biyom çıkabilir. Modla alakalıymış. Daha yeni baktım.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Ya Mero. Lan lan lan.
Çöp.
Lan lan lan. Allah, bu sefer birbirimize uzaktayız. Kanka bir şey oldu. Baloncuk var. Bende de galiba var ama göremiyorum. Oğlum ağacın içinde kaldım. Allah.
Gel.
Kanka işte birinci doğal afetiniz başladı.
Oğlum yıldırım düşüyor şeye, sağa sola.
Orman yangınına hayır.
Orman yanıyor dostlarım.
Hadi gel madene inelim. Aa, yumurta. Bismillah.
Hayır. Allah.
Tavuk yavrusu çıktı.
Şurada demir buldum.
Evet. Nerede?
Ya bilmiyorum, bir yerde buldum, kazıyorum.
Ha, zombi geliyor.
Keserim ki ben bunu, ez oğlum.
Kör oldum. Lan şimdi nerede olacağım?
Ah, üç yüz altmış atayım derken öldüm.
Beyler plugin bozulmuş ama
Tövbe estağfirullah.
size yarım saattir şey gelmiyor.
Ciddi misin oğlum?
Gelir şimdi birazdan, gelmezse.
Anasını.
Bir dakika.
Lan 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 lan, hayır hayır Allah. Ee, tamam. Az ay çok yaşa.
Merhabalar.
Lan ne oldu?
Ne oluyor lan? Aa, aa. Öleceğim.
İkinci şeyiniz de geldi, son gene bir dakikanız başladı. Bak farklı farklı şeyler gel. Mete sen dedin, şimdi de farklı şeyler gelmeye başladı bak.
Lan ne oluyor?
Ne oldu?
Bana, bana birisi vurdu. Birisi mi? Doğal afet mi?
Bilmiyorum, Plugin'in şeyleri öyle garip garip troll şeyleri var, onlardandır.
Siktir lan.
Bana da oluyor. Yıldırım düşüyor kafama.
Ee, şimdi beyler bu arada ben size şeyi söylemeyi unuttum. Ee, her seviye atladığınızda daha farklı, daha güçlü şeyler gelecek, haberiniz olsun. Doğal afetler.
Şimdi biz bir base yapalım. Al. Hayır ya, hayır.
Lan ne oldu?
<clears throat> Halil.
Olacak.
Aranızdan biri demir eşya yaptı mı bu arada?
Ben yaptım.
Oh, oh!
Oha.
Dedim, dedim, demiştim, demiştim.
Ulan! Ulan!
Deprem.
Oo.
Çok kötü.
Beyler plugin bug'a girdi, yıldırım her yere böyle çok hızlı bir şekilde çarpıyor.
Allah, toprağa çarptım ya. Ya ben bu toprağa bakmaktan basmaktan sıkıldım artık ya.
Beyler kırsanız orayı. Ya da ben kırdım, yok ettim orayı.
O her seferinde yanlışlıkla o toprağa basıyorum, havaya uçuyorum. Allah katına gidiyorum.
Kanka beyler bir şey söyleyeceğim.
Ne?
Lan!
Allah!
Her şeyimiz gitti ya.
Olsun, elmas blok geldi. Bu nasıl oldu şimdi ben de anlamadım ama. dokuz elmasımız var, ne yapalım bununla?
Suya çalıştım.
Bir dakika kanka, biz istemeden felaketleri arttıracağız şu an elmas aldığımız için.
Anne. <laughs> Şu an size cidden bunu vermek zorundayım. Yerinizde durmayın. Lütfen yerinizde durmayın. Yerinizde durmayın. Şu an kafanıza öyle bir şey düşebilir ki. Altınıza sıç...
Tövbe estağfirullah.
Oo, şu an meraklandım bak.
Hayır, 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 hayır.
Ne düşecek lan?
Yaklaşmayın, yaklaşmayın, yaklaşmayın.
Oha! Kimsin lan? Allah, torun çekici düştü.
Plugin çok plugin.
Çok iyiydi bu arada.
Ne oldu?
Çok iyi, ilginç bir şey bu.
Beyler zümrüt toplamayın bence ya, haberiniz olsun.
Zümrüt nereden bulacağız ki zaten?
Bu akşam bir sesler var kapımın önünde. Bu akşam bir hırıltı var kapı.
Mete, sana kötü bir haberim var.
Efendim? Nasıl bir haber? Ne oldu lan?
Ne oldu lan?
Ne oluyor lan? He?
Bu da mı? <gasps> Aynen. Kanka şu an sarı madenleri topladınız diye, yani topluyor diye şu an maden filan değişti. Bayağı topladınız. Bu arada bir şey söyleyeyim mi?
Lan?
Oğlum ne oluyor lan? Hasar yiyorum. Ben şuradan blok kazmaya devam edeceğim. Kömürü de al, meşale yapacağız.
Oyun çöktü. Ha.
Ne oldu lan?
Lan?
Lan. Ya gene mi?
Kanka plugin ne yapmaya çalışıyor?
Ne bileyim ya.
Aa kanka biz evi bununla yapabiliriz.
Aynen.
Düşündüğüm şey olmuş. Evet ama söylemeyeceğim. Sizin bu keşfetmenizi istiyorum bunu.
Oğlum ben random bir yerlere T P'leniyorum.
Lan, ben de
Evet.
Oğlum sakin ol lan.
Ya mod senin ben. Data ben senin yapacağın işe tüküreyim ya.
Ne oldu?
Beyler size bir haberim. Kanka kara delik yaptı. Ama kara deliği sizin bin metre uzağınıza yaptı.
Keşke biz de görseydik.
bu yap. Burayı kapatmamız lazım yoksa kötü.
Oh!
Lan hayır, hayır.
Lan ne oluyor?
Hayır. Ya oraya yaklaşmam ben.
Ben yaklaşıyorum lan. Allah, aha kurtuldum. Kurtuldum vallahi kurtuldum bak. Ya
Kara deliği de gördünüz.
plugin devam edecek şekilde ayarladın mı sen yokken?
Hı ayarladım onu.
Dayı sen ne anlatıyorsun bu oğlum?
Ee, ayarlamamış olabilirim. Bir tane komut girdim de öyleyim.
Bilmiyorum. Allah ne oluyor lan? Oğlum plugin'de öyle bir şey geldi ki her yer meşale oldu kanka böyle.
İşimize gelir ha. Hepsini toplayalım. Burada altmış dört taneden fazla çıkar.
Ciddi misin oğlum?
Beyler bu arada e, bence etrafı falan gezin. Çünkü dediğim gibi e, bir dakika içinde bir dakika dolmuştur ve farklı bir biyom oluşmuş olabilir.
Kanka. Aa yere döküldü meşaleler gidince, çok iyi.
Hmm, kazma mı yapıyor?
Evet, işler işleri biraz daha zorlaştıracağım ben. Ben çok kaşınıyorum.
<sighs> Arkadaşlar elmas kazma yaparsam büyük ihtimal düşündüğüm şey olacak.
Hayır.
Hayır. Ay.
Hayır.
<gasps> Evet, düşündüğüm şey buydu.
Ah.
Siktir lan.
Oh hayır hayır. Aa. Artık çok hızlandı bu arada, fark ettiniz mi?
Ne oldu?
Bayağı bir hızlandı.
Evet evet.
Ananı Ya ne oluyor?
Oha lan.
Oo.
Oğlum kar yağdı etrafa, bir şey oldu. Aa burada yapı var.
Bak bakayım ne var mı?
Burada yapı var.
İçine bak bakayım.
Oha lan bunun. Kanka biz vallahi bittik. Bittim. Bittim.
Hiç telaş yapma, sakin ol.
O büyük kitabını, o büyük kitabını bana mı aldın? O büyük kitabı mı?
O şeyden çıktı.
Mete sen yandın. Mete sen.
Allah, sağ tıklayınca bir şey oluyor.
<laughs> Siz yandınız.
Almak ister misin arkadaşım? Aa, bu bombaymış lan.
Kanka siz bu kadar geliştiniz diye çok fena hızlandı.
Bu lan Mete, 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 Mete.
O ne?
Bence onu kır. Kır.
Ah keşke kırmasaydım.
Bu, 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 bu.
Lan! Oğlum ne oldu?
Onun avradını.
Çok kötü bir şey oldu. Önümüze gizli yeşil bir tane bomba geldi ve ben onu kırınca patladı.
<laughs> Hayır.
Oo ölüm mes sonradan öldüm. Oha lan.
Tövbe estağfirullah.
O deliğe baksanıza bir. Onun üstünden bir şey geçiyor mu?
Yo.
Deliğin üstünde, deliğin üstünde. Böyle üstüne doğru bakın.
T N T gibi bir şey geliyor.
Uçuyor. Bunun içinde yıldırım efekti var bu arada.
Evet.
Oh!
Allah hayır hayır, oyun dondu.
Oh! Oh!
Oha lan.
Oh!
Kanka bu kadar yüksek, bu kadar patlama ne? Bu arada sizin bütün eşyalar gitti, haberiniz olsun ha. Beyler bir şey söyleyeceğim. O demek ki oradaki ortadaki patlamanın sebebi bu, yani ortada hani böyle elektrikli bir şey patlıyordu ya.
O çok güçlüymüş demek ki kanka, görüyor musun? Kanka ben şey görmüştüm. O ne zaman olur bilmiyorum ama. Kanka böyle şey yapıyor. O yeşil olan var ya. Onun aynısını kırmızı olan böyle gökyüzünden düşüyor.
Hı, bomba mı?
Kanka dünya dünyada sadece katman kayaları falan kalıyor böyle.
Onun olacağını zannetmiyorum lan.
Hayır. Allah kahretsin. Kırmızı kutu düştü.
Siktir lan.
Tam kafama düştü. Oyun dondu şu an.
Tam işte o zaman.
Hayır <laughs> Allah.
Alo.
üç, iki, bir. Savik biz sana bir şaka yaptık.
Biz sana bir şaka yaptık. Ya Mero.
Ne oldu?
Bu yaraklarla dolu bir küvet. Merhaba küçük.